Selam, kanalıma videoya hoş geldiniz. Bugün e, geçen sene okuduğum ÖZYEĞİN hazırlıktan bahsedeceğim birazcık. Çünkü e, biliyorum ilk hani ilk girişte ben de çok merak etmiştim ve çok fazla hani araştıramadım. Çünkü çok fazla bir video yoktu bunun hakkında. Ben de dedim ki hani bu videoyu neden ben çekmeyeyim? E, yani sonuçta geçen sene bir yıl boyunca ben hazırlık okudum. Ve dedim ki yani e, gitmeden önce bir fikir sahibi olsunlar ve e, yani bir hemen yol gösterici gibi olayım. Yani yol gösterici dediğim birazcık derslerden falan bahsedeceğim ve genel işleyişten bahsetmek istiyorum. Tabii ki bu benim deneyimimdi geçen sene. Daha ileriki senelerde neler olur veya e, bugün ayın beşi. Yani üç gün sonra siz sınava gireceksiniz. Aslında birazcık da o yüzden bu videoyu çekiyorum. Eğer ÖZYEĞİN hazırlık sınavına girecekler olan veya işte bunu bir yıl sonra falan izlersiniz. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Yani e, kısa kısa her şeyden bahsetmeye çalışacağım. Bazı e, yani videonun sonlarına doğru bir tık daha belki detaylandırabilirim. Oraya hani sıkılanlar veya hani e, ilgilenmeyenler geçebilirler. Şimdi ah, ben bu arada tablete, yani normalde telefona birkaç tane not aldım. Ama e, yani tablete geçirdim notlarımı. Buradan baka baka birazcık okuyacağım size. Şimdi ÖZYEĞİN hazırlık. ÖZYEĞİN hazırlık. Şöyle bahsedeyim. ÖZYEĞİN hazırlıkta iki sene okuma şansınız oluyor. Diğer, yani gerçekten burada ben sadece ÖZYEĞİN hazırlıktan bahsedeceğim. Diğer okulların hazırlıkları hakkında gerçekten hiçbir fikrim yok ve karşılaştırma da yapamıyorum. Ee, sadece zorluk konusuna değineceğim. Hani e, diğer der, diğer okullarla dersleri hakkında. Onun dışında diğer okulların e, yani ders işleyişi veya hangi kitapları kullandığı, hangi seviye falan gerçekten hiçbirini bilmiyorum. Yani bu video ÖZYEĞİN hazırlık olacak. Şimdi ilk önce ilk gireceğiniz sınav placement adı altında bir sınav. Placement sınavı bir, yani çok daha kolay bir sınav. İlk önce başlangıçta gerçekten çok kolay sorular soruluyor. İşte hani hepiniz ya bu muydu ya falan oluyorsunuz. Çünkü sınavda ben öyle olmuştum. İşaretliyorsunuz, işaretliyorsunuz. Sayfanın sonlarına doğru e, word formation, yani böyle word formation var mıydı tam hatırlamıyorum da e, çok azıcık işte vocab, kelime haznenizi birazcık yokluyor. O da çok zor değil. Ama benim en çok zorlandığım konu tense sorularıydı. Ve ben tense'de bir tık zorlandım. Ama ben e, yani tense'im yine de iyiydi yani. Bazılarını karıştırıyordum ama yine de iyiydi. Onun dışında e, placement sınavımız bu. Yani genel bir hani İngilizce durumunuz nasıl, iyi misiniz, kötü müsünüz falan filan diye bunları ölçüyor. Eğer bu sınavdan e, geçerli not alırsanız, geçerli notu yani sitede aradım ama sitede bulamadım geçerli notu. E, geçerli notu alırsanız bir kaçtı ya? Neyse, siteyi ben yine de e, açıklamaya yazacağım. Siz siteden bakmayı da unutmayın.
Geçerli not aldığınız takdirde B bir, yani siz B bir düzeyindesiniz. Yani B bir öğrenim alacak kadarsınız. Yani A iki bitirmiş oluyorsunuz. Eğer bu placement sınavında geçemezsiniz, A ikiye başlıyorsunuz. Yani A iki en alt düzey oluyor. A iki, B bir, B iki şeklinde üç tane düzeyimiz var bizim okulda. Şimdi eğer sınavı geçemezseniz A iki ile giriş yapıyorsunuz. Her mesela A iki, A iki yarım dönem okuyorsunuz. A ikiye geçtiniz mi? Sınavları var tabii onların da. B bire başlıyorsunuz. B birin de sınavları var. Sonra B iki. Yani A iki ile başlarsanız en iyi ihtimalle yaz okulu da okursanız bir yılda. Ama yaz okulu okumazsanız bir buçuk yılda bitiriyorsunuz. Ee, onun dışında neden buçuk dediğimi de ileriki dakikalarda anlatacağım. Eğer bu placement dediğimiz sınavı geçerseniz B birsiniz. Yani B bire başlayacaksınız. B bire başladığınız zaman da yine yarım dönem yarım dönem şeklinde veya kalma durumunuzda yine yaz okulu şansımız var. Ee, yine olmazsa bir buçuk iki yıla kadar uzayabilir bu dönem. Tamam. Şimdi eğer bu sınava girmezseniz direkt A iki girişli olursunuz. En alt seviyeden başlatıyorlar sizi. Şimdi diyeceksiniz ki placement sınavında geçtim, B birim ama ben hazırlık okumak istemiyorum. Veya Trace sınavı. Trace sınavımız da ikinci sınav. Şimdi ikinci sınavdan bahsedecek olursak Trace bir tık daha zor oluyor. Trace'in tek tek bölümleri var. Trace gerçekten çok uzun bir sınav. Bu bahsettiğim placement sınavı elli dakikadan oluşuyor diye hatırlıyorum. yetmiş soruydu. Trace sınavı da üç tane bölümden oluşuyor. İlk önce e, reading kısmını yapıyorsunuz. Sonra dinleme kısmı, listening. En sonda öğle arası veriliyor. Öğle arasından sonra da writing yazıyorsunuz. Şimdi Trace'in gerçekten zorlukları var. Bunda yalan söylemeyeceğim. Trace e, yani akademik ölçüyor. Placement sizin nasıl İngilizce seviyenizi ölçüyorsa Trace sınavı da akademik İngilizcenizi ölçüyor. Akademik İngilizce gerçekten çok farklıymış. Ben onu anlamıştım bu geçen yılda. Ee, şimdi Trace sınavına eğer girmek istemezseniz B bir olarak başlıyorsunuz. Ama diyecek olursanız B bir olarak başladınız ya, zaten bu lisansa geçmek için gireceğiniz bir sınav. Yani ne olursa olsun bu sınava gireceksiniz. Mesela hazırlık okudunuz. Lisansa geçmek için bu sınava girmeniz gerekiyor. Yani zaten ben yani geçen sene girmiştim Trace sınavına. Ben placement'tan geçtim. Trace sınavına da girdim. Trace sınavına neden, neden girdim? Ben zaten hazırlık okumak istiyordum. Trace sınavına girme amacım prova gibi. Çünkü bu e, dediğim gibi lisansa geçeceğiniz zaman Trace sınavına zaten giriyorsunuz. Ben neden girdim? Hani öncesinde bir hani prova, neler var neler yok, hani ne soruyorlar, ne gibi bir sınav. Yani çünkü hayatımda ilk defa görmüşüm. Bir görmem lazım, öğrenmem lazım. O yüzden girdim. Zaten ben e, hani sınava baktıktan sonra sınavın e, yani yarısında çıktım. Hani bu writing yazıyorduk. Hani çok az yazdım ama zaten kal, kalmak istiyordum zaten. Hani hazırlık okumak istiyordum. O yüzden çok az doldurup zaten yarıda çıktım ben sınava. Nasıl olduğunu öğrenmiş oldum. Nasıl zor olduğunu öğrenmiş oldum.
Onun dışında Trace sınavından altmış beş almanız gerekiyor. altmış beş ve üstü alırsanız lisansa geçiyorsunuz. Eğer baktınız ki Trace zor, Trace'e isteyip de geçemediniz, B ikisiniz. Trace'e, e, girmediniz yani ama placement'ı geçtiniz. Yine B ikisiniz. Böyle. B iki düzeyi biraz zor. B iki düzeyinde çok fazla kelime var. Çok fazla. Yani B bir aslında daha tense dediler. Hani arkadaşlarım öyle bahsettim. Ama ben B ikide yine de zorlandım. Çünkü, e, hayatımda ilk, gö-, ilk kez gördüğüm word formation, yani çok fazla takı alıyor ve verb, noun, işte ad-, adjective falan çok fazla karıştı benim kafamda. Çünkü ben hani, e, son iki yılda falan neredeyse hiç İngilizce görmedik yani. Atayurt'ta falan. Onun dışında e, bunlardan şimdi diğer maddeye geçeceğim. Zaten A iki, B bir, B iki düzeylerini anlattım. Irregular kısmı, yani mesela yarım dönemde ben B ikiyi bitirdim. Yarım dönem ne yapacağım onu da anlatacağım. Hemen bunları bir değineyim. Onları en son. Şimdi başladınız, tamam mı? Dersleriniz, derslere katılım oranınız yüzde seksen zorunlu. Ee, belli bir size, e, onu zaten en başında söylüyorlar. Belli bir derse katılmama hakkınız var. Mesela, e, atıyorum, şu an gerçekten sallıyorum, kırk tane, tamam mı? Mesela günde dört tane dersiniz oluyor. Bir gün gitmediniz, dört tane devamsızlık yazılıyor size. Diyelim ki sene sonunda yüz puanlık sınavı yüz bir puanlı yüz puanla tamamlayın. Siz eğer devamsızlık yapmışsanız sizi bırakıyorlar. Yani bir dönem daha aynı şeyleri görmek zorundasınız. O yüzden bu katılıma biraz dikkat edin. Çünkü ilk başlarda, e, devamsızlık yapmak isteyeceksiniz. Yani daha doğrusu bu daha çok yazın oluyor. Yaz sıcağında insanlar evlerinden kalkıp gelmek istemiyor. O yüzden, e, dönem sonuna hazırlık, yani dönem sonunda artık böyle çok zorlanıyorlar. Yani gitmek zorunda kalıyorlar böyle zoraki, yani tek dersli, yani benim, benim arkadaşlarım mesela yirmi iki tane devamsızlık verse yirmi ikisini de doldurup yirmi üçe kadar geldiler. Yani yirmi üç yapma şansları yok zaten. Hocalar da silmiyor, bu konuda birazcık katılar. Onun dışında şimdi sınavlardan bahsedecek olursak ben B ikiden bahsediyorum. Şimdi B ikide, e, akademik takvim veriyorlar size bir tane. Takvimde şimdi birinci haftada bir şey yok işte. Zaten ilk üç dört hafta hiçbir şey, e, olmuyor. Yani hiçbir şey olmuyor dedim, dersler işleniyor tabii ki. Sınav olarak hiçbir şey olmuyor. Sonra Writing bir mesela atıyorum. Writing bir sınavınız oluyor. Writing gerçekten zordur. Writing en çok zorlandığım, çünkü iki yüz elli kelime yazmak zorundasınız ve iki yüz elli kelime boyunca böyle hani bir şeyler yaz-, yazamazsınız. Onun giriş, gelişme, sonuç bölümleri, iki tane ana paragraftan bahsetmelisiniz. Paragrafları cümlelendirmelisiniz. Sonra kapanışta E, conclusion dediğimiz partta e, işte nelerden bahsettiğinizi söylemeniz lazım. Mesela girişte e, first of all deyip ilk önce açıklamanız gerekiyor. Sonra orta kısımda örneklendirip e, <laughs> açıklamanız gerekiyor. Bunları iki yüz elli kelimeye tamamlamanız ve aynı zamanda öğrendiğiniz B iki kelimeleri kullanmanız gerekiyor. Bu konu biraz zordu çünkü ben küçükken hiç essay falan yazmamıştım veya writing yani yazmadığım için bunda çok zorlandım. Ama korkmayın. Bunun, bunun da bir çözüm yolu var. Biraz anlatacaklarım zor. Bir tık böyle hızlı anlatıyorum. <laughs> İsterseniz sıfır yetmiş beşe falan alıp yavaşlatabilirsiniz beni. Şimdi diğer bir şeye geçeceğim. Ha, mesela dedim ya dönem içinde çok fazla sınav oluyor. Writing bir oluyor. E, e, reading bir oluyor. İşte listening bir oluyor falan. Böyle neden bir diyorum? Çünkü iki tane oluyor hani bütün dönem içinde. E, grup münazarınız olacak. Kendiniz sunum yapacaksınız, sunum hazırlayacaksınız, anlatacaksınız. Aynı zamanda speaking bunlar. İşte writing, reading sınavları var bahsettiğim gibi. Bunların ikincisi oluyor ama bunların da katsayıları farklı mesela. Diyelim ki sınav yirmi puanlık. Siz diyelim ki on beş aldınız. Bunun çok farklı bir hesaplamaları var. Hocalar onu zaten hani bilgisayarlarla falan hesaplıyor. Hesaplamalardan katsayılar alıp dönemin en sonunda bu mat dediğimiz mat ve trash sınavına giriyorsunuz. Mat sınavında birazcık e, o puanlar size gerçekten çok ihtiyaç, yani ihtiyacınız olacak o puanlara. O yüzden dönem içindeki sınavları da çalışmanız lazım. Onlar çok yardımcı oluyor. Ee, başka bir şey C P G dediğimiz olay var. Şimdi C P G e, yani ders içindeki davranışlarınız ve aynı zamanda ödevlerinizin puanlaması demek. Aynı zamanda devamlılık da, e, devamlılığı da ilgilendiriyor. Bu C P G'den en fazla altı puan alabiliyorsunuz. altı puanın üçü verilen ödevler ve hani taskler ve kalan üçü de derse katılımınız, ders içi davranışlarımız, hani sınıfa, e, derslere katılıyor mu, hani, e, dersi dinliyor mu, telefonla mı oynuyor, hocadan uyarı aldı mı falan. Bunlar gerçekten önemli şeyler. Çünkü C P G yani bildiğiniz hocalar size puan dağıtıyormuş gibi düşünün. O C P G'leri toplamanız lazım ama yani diyelim ki ödev yapmadınız, oradan bir puan kırılıyor. Derste telefona mı baktınız veya hoca sizi yakaladı veya derse hiç katılım sağlamıyorsunuz, uyuyorsunuz falan. Oradan gerçekten çok düşük puan alabilirsiniz. Onlar C P G de mükemmel derecede önemli yani. Onlara da azıcık dikkat edin. Eğer okuyacaksınız. <laughs> Bu, bu arada C P G dediğim olay, e, bütün düzeylerde var diye hatırlıyorum.
Şimdi diğer bir şey, bir tane soru görmüştüm ben. Ee, bu arada sesim sabah biraz, o yüzden sesim böyle. Şimdi derslere online katılamıyorsunuz. Derslerimiz yüz yüze her zaman. Yani benim dönemimde öyleydi. Yani ileride ne olur bilmiyorum. Şimdi online katılamıyorsunuz ama geçen sene yani iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda kar tatili verildi İstanbul'da. Kar tatilinde, e, iki gün falandı sanırım. E, ve iki gün boyunca derslerimiz online bir şekilde devam etti. Yani hocalarla Zoom üzerinden bağlandık. Ve aynı zamanda depremde, depremde de, e, tatil olduğu için, e, deprem günlerinde de okullar hani dört gün mü, üç dört gün falan ara verildi ve ben zaten o sırada Eskişehir'e gelmiştim. E, o dönemde de online oldu. Yani bunların dışında hiçbir şekilde online'ımız yok, yüz yüze. Çok işte bu tür durumlarda falan online'a çevriliyorlar. Bu da hani tatil dolayısıyla tatil yapmıyorlar. Zaten direkt hani, e, mail falan atılıyor. Maillerinize çok dikkat etmeniz lazım. Bu da ayrı bir konu. Tamam. Bundan da bahsettim. Şimdi birazcık da hocalarımızdan bahsedeyim. Ee, hocalarımdan bir de, e, en son kendi deneyimimden bahsedeceğim. Hani benim yaşadıklarımdan. Şu an genel bilgi veriyorum. En son, e, hocalardan bahsedeyim. Şimdi hocalarımız gerçekten çok tatlı. Yani bunu, e, şey olsun diye söylemiyorum. O kadar yardımcı oluyorlar ki. Böyle mesela derse girdiğim zaman zaten birincisi derste full İngilizce konuşuyorlar. Türkçe bir kelime yani duymuyoruz. Full İngilizce, yani mesela açıklamalarda mesela bir kelimenin açıklamasını yapacaklar zaten İngilizce. Yani Türkçeyi unutun. Kapıdan girdiğiniz anda sizin de Türkçe konuşma, konuşmanızı istemiyorlar. Türkçe konuştuğunuz zaman bu C P G bahsettiğim olaydan da puan düşürebiliyorlar. O yüzden ona da dikkat edin. Ee, ondan bahsedecektim mesela. Diyelim ki ben writing hani dediğim gibi daha önce hiç yapmadığım için bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu. Gittim hocayla konuştum, hani bunları tabii İngilizce konuşuyorsunuz dediğim gibi. Hocam hani ben hani hiç hayatımda writing yazmamıştım. Böyle böyle bir durumum var. Hani nasıl yapabilirim? iki yüz elli kelimeyi asla tamamlayamıyorum veya hani parçaları birleştiremiyorum falan derseniz hoca ilk öncesinde yapmanız gereken işte bunları bunları hani böyle egzersizler yapabilirsin diye şey veriyor. Zaten ödevlerde çok fazla pekiştiriyorsunuz. Ee, aynı zamanda mesela maillerinizle mail ve sorularınıza her zaman geri dönüş alıyorsunuz. Mesela mail attığınız zaman ertesi gün en geç, yani bence. Ertesi güne zaten hocalar size direkt mail atıyor. Ya bu hazırlık için, lisans için hani gerçekten bilmiyorum ama Özyeğin'de zaten hocalarla çok güzel bir ilişkiniz var. Ee, hocalar direkt size geri dönüş sağlıyor. Onun dışında Ee, başka nereden bahsedecektim? Hı, hocalardan bahsediyordum. Aynı zamanda bu e, hocalar hocalar yine anlatıyor. Mesela bir tane bizim haftada bir bir dersimiz var. Hocalardan yine randevu alarak hani sistemimiz var. Sistemde randevu açıksa randevu alabiliyorsunuz. Buna da biz Language Center diyorduk. E, Language Center'da girip randevu alabiliyorsunuz. Hoca ile birlikte birebir özel ders. Tamamen ücretsiz bir şekilde. E, hocayla baş başa oturuyorsunuz ve an, yani anlamadığınız konuları veya işte e, hocam writing yazdım, writing'ime feedback verebilir misiniz? Veya hocam yazamıyorum, bir kere birlikte yazsanız, hani asıl partlarını öğretseniz bana. Bu tür konularda hocayla birebir özel ders gibi ders işleyebiliyorsunuz. Bu konu çok faydalı. Gerçekten bunu hani kullanın. Yani bildiğiniz birebir özel ders. Hoca karşınızda ve size full ders anlatıyor bir saat boyunca. O çok güzeldi. Ee, diğer bir konu. Şimdi dönem sonundan bahsedecek olursak. İlk önce B iki döneminde okudunuz. Bitti. Şimdi M A T sınavı diye bir sınava giriyorsunuz. M A T. M A T sınavına giriyorsunuz. M A T sınavından bahsedecek olursam. Şimdi M A T sınavı B iki düzeyinde öğrendiğiniz şeyleri kanıtlama sınavı. M A T sınavının işte bir kısmı, yani M A T sınavı çok genel bir puanlamış. Yani şuraya fotoğrafını koyacağım, tamam mı? M A T sınavı genelleme olduğu için e, şöyle yüzde altmış beş sınava bakıyorlar. Şu an sayıları sallıyorum yani zaten fotoğraf görmüşsünüzdür. Mesela yüzde on beş bu C P G dediğim puanları sağlıyor. Sonra kalan yüzdelikte de bu hani akademik takvim içinde işte writing bir, hani grup münazarası, sunum falan, bunların puanlamalarıyla bir puan elde ediyorsunuz. O yüzden bu çok önemli dedim. Şimdi sınavın kendisine gelecek olursak, sınavın kendisi de yine part part ayrılıyor. Gram, işte e, word formation kısmı, language task, language task bu arada gerçekten zordu. Ya bildiğiniz gramerinizi ölçüyor. Writing, reading, listening her şey var sınavda. Yani M A T'ta bakıyorlar B iki düzeyini hani öğrenmiş mi? Hani B iki düzeyini gerçekten biliyor mu bu çocuk, bu öğrenci demek için size bir sınava tabi tutuyorlar. M A T sınavı zaten M A T sınavı gerçekten zor. Yani ee, o öğ yani zaten öğrettiklerinin her şeyini kağıda dökülmüş hale. Her şeyi soruyorlar. Yani siz B iki düzeyini gerçekten iyi bir şekilde öğrenmeniz lazım bu M A T sınavını geçebilmeniz için. M A T sınavına yine e, belli bir puan üstünden. Yani geçer not altmış beş. altmış beş üstü, yani altmış beş ve altmış beş üstü alırsanız Trace'e girmeye hak kazanıyorsunuz. Yani bu en başa gidecek olursak placement'tan sonra gireceğimiz sınav. Anlıyorsunuz değil mi? Birazcık hızlı anlatıyorum.
Ee, bu Trace sınavı. Trace sınavı da işte gireceğimiz ikinci sınav. Şimdi mat sınavından, burası çok önemli. Mat sınavından eğer seksen ve üstü alırsanız Trace'e girmeden direkt lisansa başlıyorsunuz. Yani bakıyorlar ya bu çocuk gerçekten akademisi de iyi, şeyi de güzel, hani seksen ve üstü almış, bunu lisansa başlatalım diyorlar. Trace'e girmiyorsunuz zaten direkt. Bu. Şimdi Trace ile Mat'ın arasındaki fark nedir diye soracak olursanız Trace'de language task, yani direkt bir yani bir bölüm var language task, bu dediğim gramer formatları falan, o yok. Language task yok. Trace sınavı, e, Trace sınavı size bahsettiğim gibi B iki kullanmak zorunda değilsiniz. Bakın Mat'ta B iki öğrendiğinizi kanıtlamanız gerekiyor. Hani B iki e, öğrendiğiniz tense'leri, öğrendiğiniz işte e, ya öğrendiğiniz konuları kullanmanız gerekiyor. Ama Trace'de böyle bir şey yok. Trace'de yeterliliğinizi göstermeniz lazım. Yani bu kız bakalım akademik bir metin yazabiliyor mu? B iki değil, B bir de kullanabilirsiniz. Yani B bir, hani B bir de kabul ediyorlar. Bu kız B iki yazmamış deyip kabul etmemezlik olmuyor. Akademik mi? Hani bu kız gerçekten hani bu öğrenci diyeyim. Bu öğrenci hani lisansa geçtiği zaman dersleri anlayabilir mi? Derslerdeki taskları yapabilir mi? Bunlara bakıyorlar. Yani hocalarımızın bize anlattıklarını size aktarıyorum. Böyle. Ee, Trace'de de İngilizceye yeterli olduğunuzu kanıtlamanız lazım. Bundan da yine altmış beş üstü almanız gerekiyor. Bu. Şimdi ee, kendi deneyimimi anlatacak olursak ben bir de irregular, işte bu irregular'ı anlatacağım. Şimdi başladığınız zaman ben zaten bir sene hazırlık okumak istiyordum. Yani planım şu yöndeydi. Placement sınavına hani geçerim. Ee, hani acaba Trace'de geçer miyim gibisinden. Hani ama zaten hazırlık okumak istiyordum. Dediğim gibi zaten sınavı yarıda bırakıp çıktım ben. Ben hani düşünüyordum ki en kötü B bir okurum. Hani B bir yarım dönemde, B iki yarım dönemde, direkt hani yeni dönemde lisansıma başlarım diye plan yapmıştım. Hani çalışırım. Ama ben B biri geçtim. Ben direkt B iki ile başladım. Şimdi B iki ile başlayınca yarım dönem bitti. Bize şöyle bir hak sundular. B ikiyi bitirdiniz. Ya donduracaksınız okulu. Bu e, dondurma konusunda bu arada ücretleri bilmiyorum. Burslu öğrenciler için dondurma koşullarını e, tabii ki hani yine öğrenmeniz lazım. Bakıyorsunuz dondurun iki tane seçenek sunuyorlar size. Ya donduruyorsunuz ya irregular başlıyorsunuz. O yüzden ben birincisi irregular ne demek? Irregular şu.
Şimdi bu biraz karışık. Şimdi birinci dönemi bitirdiniz. Siz hazırlık okudunuz birinci dönemde. İkinci döneme geçtiniz. Şimdi ikinci dönemdesiniz ve birinci dönemde o sırada lisansta birinci hani güz dönemi işleniyor ya, dersler falan bitiyor. Siz bu döneme geçtiniz, ikinci döneme. Buradaki dersleri siz yaz okulunda veya alttan alttan almanız lazım. Mesela e, buradaki bir derse hani ön koşulu var diyelim. Burada hani altı, e, şu an daha basitleştirerek anlatacağım. Diyelim ki burada A ders, A, B, C, D dersleri var. Burada da işte E, F falan alıyorsunuz. Buradaki A, B, C sizden silinmiyor. Bunları yine alacaksınız ama hem buradaki dersleri alırken hem de buradaki dersleri tamamlamanız lazım. Yani hem pilotaj biraz zor. O yüzden e, ben pilotajda bunu kendim yapmak istemedim. Yani hem sınıf zor hem de irregular olarak daha da zorlaştırmak istemedim. Ama irregular konusunda hocalar size gerçekten yardımcı oluyor. Hani irregular olduğunuzu biliyorlar. O yüzden size özel, e, bana şöyle anlatılmıştı. Hani özel sınıf açıyorlar irregularlara ve hani e, yaz okulunda falan tamamlayabiliyorsunuz diye. Ben bu tür işlere gerçekten girmek istemedim. Direkt normal Eylül'de birinci sınıflarla birlikte başlamak istedim. Kafa karışıklığı olmasın diye. O yüzden ben güz döneminde, yani ilk dönem B ikiyi bitirmedim. Yani nasıl bitirmedim? Sınavı vermedim. B ikiyi başladım. Derslerini aldım. Zaten B ikide hani ne oluyor ne bitiyor falan filan da geçti. Derslerini aldım. İkinci dönem ben bir daha B iki aldım. Yani ikinci dönemde de tekrar böyle üstünden güzel bir cila gibi geçtim B ikinin. B ikiyi de burada aldım. Sonra e, dönem sonunda mat sınavından ve trace sınavından güzel notlar alarak e, şu anda lisansa başlayacağım. Birkaç gün sonra yani diyeyim, yirmi iki Eylül'de. Bu yani kısa ve öz diye düşünüyorum. Biraz kısa olmadı ama her şeyden bahsetmeye çalıştım gerçekten. Ee, başka, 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 başka. Neyi unuttum? Hemen düşünüyorum. Ee, Trace'ten bahsettim. Kendi deneyimimden bahsettim. Ee, yani birçok kişi irregular oluyor. Birçok kişi de olmuyor. Yani bu konu birazcık karışık. Ee, ha, bir tane şeyden bahsedeyim. Haftanın bir günü e, bir tane fakülte dersiniz oluyor. Fakülte dersinde de e, işte sınıfınızda toplanıyorsunuz. O hazırlıkla okuyan mesela hazırlıkta da pilotajda okuyan insanlar oluyor ya. Onlarla birlikte bir ders boyunca topluyorsunuz. Hoca ile birlikte toplanıyorsanız B iki düzeyi için geçerli. Tabii yeni, yeni dönemde ne olur bilmiyorum. B iki düzeyinde toplanıyorsunuz. Fakültenin fakültedeki terimleri falan görüyorsunuz. Bu. Onun dışında Yani placement korkulacak bir sınav değil. Eğer hani İngilizcenizde hani B bir B iki arasındayım derseniz placement'ı geçersiniz büyük ihtimalle. Ee, sadece girmeden önce tense'lere bakmanızı öneririm birazcık. Ee, trace gerçekten zor. Hani essay falan yazıyorsanız gayet güzel. Ee, son bir şeyden bahsedeyim. Diyelim ki matı verdiniz. Mat sınavına. B iki düzeyinden bahsediyorum. Mat sınavına verdiniz. Bir tek trace sınavınız kaldı. Trace'e e, yani derslere devam zorunluluğunuz yok. Eğer matı verirseniz, matı verdiniz, bir tek trace sınavınız kaldı. Derse, derslere devam zorunluluğunuz yok. Trace'e e, işte dönem sonlarındaki trace'lere girebiliyorsunuz. Ama ikin, ikinci yılın sonunda yaz okulları ile birlikte, eğer yaz okulunda kaldıysanız yaz okulları ile birlikte eğer e, İngilizce düzeyinden geçerli not alamadıysanız e, farklı Türkçe bölümlere veya yani okul şeyinizi bitiriyor yani, nasıl desem. Hani iki sene boyunca İngilizce eğitim verdik. Hani bizim fakültelerimizde e, bu dersleri anlayabilecek şu anda konumda değil diyorlar. Öylelikle hukuk. Hukukta bizim okulda e, zorunlu değil. Hazırlık okuyabilirsiniz de okumayabilirsiniz de. Çünkü hukuk Türkçe olduğu için e, hukukta bir zorunluluk yok. Ama diğer derslerde hazırlığı geçmeniz lazım. Tabii hani Türkçe bölümlerden bahsetmiyorum. Yani İngilizce bölümlerden bahsediyorum. Bu kadar. Umarım unuttuğum bir şey olmamıştır. Yani şu an bakın ÖZYEİN tişörtümü de giydim sizin için. Biraz yoruldum. <laughs> Eğer bakın aklınıza ne takılırsa aşağı yorum olarak yazın. Bildiğim kadarıyla elimden geldiğince size yardım etmeye çalışırım. Ee, sorularınızı e, yanıtlamaya çalışırım. Ee, bir şey atladıysam hemen aşağı yorumları yazın. Ben yorumlarınızı okuyor olacağım çünkü. Umarım e, yani bizim okula geleceksiniz veya bizim okulu istiyorsanız umarım e, her şey beklediğiniz gibi olur. Ve hazırlık okuyacaklar. Hazırlık sınıfı bence çok güzel. Ben gerçekten hani başladığımdan beri hazırlık okumak istiyordum. Hazırlıkta e, karışık bu arada. Hani e, mesela pilotajdaysanız pilotaj, e, mimarlıktaysanız mimarlık falan değil. Karışık. Mesela benim sınıfımda e, e, business vardı, gastronomi vardı, pilotaj vardı, hava yönetimi vardı, havacılık yönetimi. Yani bütün herkes yani karışık. Ama dediğim gibi hocalar çok tatlı. Size gerçekten her konuda yardımcı oluyorlar. Bu. Ama şunu söyleyeyim. Yatarak bu düzeye geçilmiyor. Yani birazcık çalışmanız gerekiyor. Birazcık dediğim hani belli başlı şeyleri öğrenmeniz lazım. Ödevleri yapmanız lazım. Ödevlerden çok öğreniyorsunuz. Ve hani ben son dönemde çalışırım falan deyip Çok olmuyor. Yani e, baştan günlük tekrar yaparak çok rahat geçebilirsiniz. Ama hani işte son bir ay kala oturup çalışayım falan olmuyor. Çünkü kafanız çorba gibi oluyor. O yüzden sistematik bir şekilde bu hazırlığı da atlatabilirsiniz. Ee, o zaman yeni dönem videoları çekeceğim. Çok heyecanlıyım. Artık bölümüme başlıyorum. Pilotaj birinci sınıf öğrencisi olarak. Birazcık, gerçekten de birazcık değil, bayağı heyecanlıyım. Ee, öyle. Şimdi ben hemen bu videoyu kapatayım. Size bugüne yetiştireceğim bu videoyu. Editleyeyim. Hemen e, sınavdan önce izleyin. O zaman çok öptüm. Kanala abone olmayı, video beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay. Şey, sorularınızı yazın.